Hepinize merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Hemen oyunumuza geçelim dostlarım. Evet, en son tabii ki malzeme arayışındaydık. Ama yani çok fazla malzeme bulamamıştık arkadaşlar. Bu nedir ya? Vur vur. Patlat bunu. Zombiymiş. Neyse biz bir düz gidelim arkadaşlar. Evimizi bir bulalım. Tekrardan oyunu başlattık şu anda. Evet. Bir evimizi bulalım arkadaşlar. Bakalım neler yapabiliriz. Ondan sonra karar veririz tabii ki ne yapacağımızı. Tamam, atla buradan dostum. Güzel. Bir ileri gidelim dostlarım. Evimiz bu yönden falan olması lazım. Evet, karşıda. Tamam, koş. Burada arkadaşlar bu malzemeler bize ihtiyacımız olacak. Bunları bir kıralım hemen. Kır bunlara dostum. Bu malzemeler bayağı bir ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir dakika, şey var mıydı bize, kazma? Evet varmış. Yok ya, yokmuş arkadaşlar. Kazmayı bir an şey zannettim, sopa. Bunlar da bize lazım olacak. Bunları da bir toplayak. Kır kır hepsini, kır dostum. Evet. Bir sürü parça aldık. Bunları bir toplasak kaçalım hemen. Topla hepsini. Güzel. Bunu da alak bir. Tamam. Eve doğru gidebiliriz şimdi. Evin altında da güzel parçalar çıkar mı acaba? Yok ya, zombi varmış. Kaç. Uğraşamam zombiyle. Bir de sandık yok. Bir dakika. Bu nedir? Bu ne arkadaşlar ya? Ahtapot mu nedir? Neyse, böyle siyah bir şeyler yayıyor. Neyse, önemli değil. Burada ekim yapmıştık bildiğiniz üzere. Evin içine bir geçelim. Bakalım neler eksimiz varmış. Evet, buraya yatak yapacaktık arkadaşlar. Bir bakalım neler yapacağız. Bir bunu çek geri. Ya bunu bir çek. Bir dakika arkadaşlar, tekrar basalım. Şimdi tahtayı koysak ne yapabiliriz? Evet, güzel. Çam kalaslar yapabiliyoruz. Şimdi bize şey lazım arkadaşlar. Bir dakika, neler dönüştürebiliriz? Bir deneyelim. Şimdi şey koysak buraya, ağaç falan koyabiliyormuşuz. Bakalım. Yok. Burada değişen bir şey yok. Peki buradan bir şey yapabiliyormuşuz? Hayır. O zaman dostlarım biz buraya ne koyabiliriz? Evet, bunu alalım hemen. Şimdi tekrar bu ikisini yerleştirerek, yok, değişen bir şey yine olmadı.
Şimdi de bir her şey deneyelim arkadaşlar. Şu anlık fazla bir eşyamız olmadığı için zaten bakalım neler dönüştürebiliyoruz. Onları öğrenmeye çalışıyoruz şu anda. Evet, şimdi dostum bunda ne yapabiliyoruz? Beyaz boya diyor. Ama beyaz boya ihtiyacımız yok. Bizim şu anlık arkadaşlar böyle bir beyaz bir şey, bir dakika, bir şeylere bakalım. Beyaz beton varmış burada. Kum taşı yok. Kum taşına ihtiyacımız yok şu anlık. Beyaz yüne ihtiyacımız var arkadaşlar ama şey lazım, baya bir kemik lazım. Onu da zaten bildiğiniz üzere hayvan öldürerek alabiliriz. Ava çıkacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi kılıcımızı bir elimize alalım. Yok, kılıcımız elimizde değilmiş. Önemli değil. Şimdi al eline sopayı. Hadi gidelim. İlk neyden başlayalım? Bir güzel bir şey buluruz umarım. Evet, şanslı talihli, bakalım kim çıkıyor karşımıza. İleri dostum, ileri ileri. Hadi. Ya hiçbir şey mi yok mu ya? Arkadaşlar var ya, istemediğim zaman öyle bir hayvan çıkıyor ki karşıma. İstediğim zaman hiçbir şey çıkmıyor. Heh, tamam, tilki. Tilki gel. Kaçma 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 kaçma, gel gel. Seveceğim sadece. Kaçma ya, seveceğim. Öldür öldür, çabuk öldür. Ya seveceğim, gel, bir şey yapmayacağım sana. Seveceğim seni. Kaçma ya, kaçma. Ya kılıcımız niye yok arkadaşlar bizim? Evet hadi ölsene ya. 2 saat seninle mi uğraşacağım? Öl. Ya bayılsana ya dostum ya. Tipine bakın ya bunun ya. Tamam güzel. Bir tanesini öldürdük. Sıra bunda, gel. Kaçma. İneğe benziyor bu da. Kaçma. Tamam, vur vur vur. Umarım çabuk ölürsün. Yoksa seninle uğraşamam. Güzel. Bir bakalım arkadaşlar, parça eklendi mi? Kemik tozu falan yok. Kemik eklenmemiş. Kemik nereden bulabiliriz? Arkadaşlar bir kemik sıkıntımız var şu anlık. Evet. Beyaz yün, bir de yumaktan yapabiliyoruzmuşuz. Bu nedir? İp. İpten yapabiliyoruz arkadaşlar. Tamam, sıkıntı değil. Bir buradan gidelim. İp ağaçlardan bulabiliriz galiba. Atla buradan. Heh, orada bir şey yine varmış. Onu da öldürürüz. Önemli değil. Atla. Tamam güzel. Ya dostum ya, biz buradan nasıl çıkacağız? Bir bakalım, bu karşı taraftan çıkabiliriz. Koş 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 koş. Bir dakika ya. Tilki sen tekrardan mı geldin? Ya seninle uğraşamam tilki, sen çok çabuk kaçıyorsun.
Seninle 2 saat zamanımı kaybedemem. Bunu bir kır. Bunlardan ip çıkıyor mu arkadaşlar? Yok, bunlarda bir şey çıkmıyor. Tamam, şimdi ağaçlardan bir şey kesmemiz lazım. Evet, bu ağaçtan başlayalım hemen. Bizde şey var mı arkadaşlar? Bir bakalım. Balta bizde yok. O zaman buradan şey kurabiliriz. Bir de kasa bizde var mıydı? Kasa da şu anda bizde yok. Kur hemen burada. Tamam. Eşya şeyini bir alalım dostlarım. Buraya bir tekrardan koyalım bunu. Şimdi bakalım arkadaşlar. Evet. Beyaz yün bize lazımdı. Beyaz yünü nasıl yapabiliriz? Bakalım. Kemik bloğu bu. Beyaz yün için mor şey lazımmış. Bakalım arkadaşlar. Yani mor taş, mavi yün. Bir dakika. Bir şeylere bakalım arkadaşlar. Bunlara doğru bir bakalım. Beyaz boya varmış. Pembe boya. Neyse, bunları da bir yapalım. Mum yapabiliriz şimdilik. Beyaz mum ama sıkıntı yaratıyor tabii ki. Çünkü mumumuz eksik. Buradan bir balta yapalım hemen. Evet. Parçalardan sıkıntımız nedir? Beyaz yün sıkıntımız var şu anlık. Evet, beyaz yünü yapsak bayağı iyi olacak. Kil bloğu, bunu da bir yap. Hatta burada çam basamak. Yok, basamak gerek var mı aslında? Yok ya, gerek yok arkadaşlar. Buradan haritaca masası da yapalım arkadaşlar. Lazım olur bu. Tamam. Şimdi bir etrafa şey yapalım arkadaşlar. Bunu kır hemen. Kır bunu hemen. Kır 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 kır. Güzel. Al bu kutuyu hemen. Şimdi bir haritayı alalım elimize. Haritayı koy buraya. Tamam. Haritacılık masası. Şimdi ne yapabiliriz? Evet. Harita adı diyor buraya. Yok, bir dakika ya. Şimdi burada bir şey yapamıyoruz aslında. Buraya kağıt lazım galiba arkadaşlar. Evet. Kağıt lazımmış. Tamam, önemli değil ama son bir kağıt daha istiyor. Aslında buna hiç gerek yoktu arkadaşlar ya. Çok bir önemi fazla yok. Tamam, kır bunu. Tamam, şimdi biz bu ağacı bir kıralım arkadaşlar. Elimize bir baltayı alalım hemen. Tamam, balta. Güzel. 2 dakikada hemen bunu bir bitirelim. Güzel. Bu balta baya, baya bir iş görüyor cidden. Hızlı kırıyor arkadaşlar. Baya uzun bir ağaç varmış ya. O kadar da kısa bir ağaç değilmiş. Elle yapmaya kalksak 2 saatimizi alacak. Kır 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 kır. Hızlı şekilde bir kıralım bunları. Güzel.
Kır hepsini dostum. Tamam arkadaşlar, baya bir odun da topladık. Güzel oldu baya. Evet. Bunlar da bir kırak. Artık kıramıyoruz. Çünkü fazla uzağa gittiler. Bunu da bir öldürek. Güzel. İçinde ne çıktı? İçine tam bir şey bakmadım arkadaşlar. Yani ne çıkabilir? Neyse. Şimdi bizde şeyler var. Parçacıklar var. Eve doğru bir gidelim. Bu tahtaları da al. Yerde kalmasın. Koş dostum. Buradan devam edelim hemen. Arkadaşlar bir yatak yapsaydık bayağı bir iyi olacaktı ama beyaz yün bulamıyoruz. Ne yapsak ne etsek. Koş dostum buradan koş. Eve gidelim hemen. Zaten karanlık birazdan çökecek. Her yer kapkaranlık olacak, sıkıntı yaratacak bize. Bir de bizim bitkiler de büyüyor yavaş yavaş. Buğdayı ekebiliyormuşuz buraya. Bir dene, hayır ekemiyoruz. Tamam, önemli değil. Mantar ekebiliyormuşuz. Yok, bu da olmuyor. Eve gir bir dostum. Eve gir hızlı bir şekilde. Şimdi bakalım neler yapabiliyoruz. Şimdi bir deneyelim her şeyi. Bunu bir tekrar yerine koy. Bir beyaz yünle hepsini bir deneyelim arkadaşlar biz. Bu ne? Çam düğme. Bu ihtiyacımıza değmez arkadaşlar. Beyaz boya yok. Beyaz boya ihtiyacımız yok bizim. Bir deneyek arkadaşlar. Beyaz boya da bir köşede kalsın. Evet, bir yatak bölümüne gelelim. Bu nedir? Şalter. Şalter ihtiyacımız yok. Ya beyaz yatak yapmamız için tek sıkıntımız beyaz yün. Meşe kalasları. Meşe kalaslarını yaparız. O önemli değil ama yani beyaz yünü illaki bulmamız lazım arkadaşlar. Onu bulmazsak bayağı bir sıkıntı olacak bizim için. Evet, şimdi bir bakalım arkadaşlar. Beyaz yün için nelere ihtiyacımız var. Dikkatli bir şekilde bakalım. Ondan sonra arayışa çıkacağız. Mavi yün diyor. Mavi yün nasıl bulabiliriz? Bir dikkatli şekilde eşya yapımına bir bakalım arkadaşlar. Beyaz boyayı hemen inşa et. Tamam, şu anlık böyle bir kalsın bu. Bir kömür yerinde ne yapabiliyormuşuz? Taş yapabiliyoruz. Yok, taşa gerek yok aslında. Bir hepsini koyalım arkadaşlar. Sonuç ne oluyor? Yok ya, ona gerek yok dostum. Boşuna sopa mı harcadık biz şu anda? Aynen dostlarım, boşuna sopa harcamışız. Bu girmiyor. Tamam, şeyi koyabildik şu anda. Ondan sonra et koyabiliyormuşuz arkadaşlar. Bir onu bir deneyelim. Tamam, çık hemen. Güzel. Yok yok, onu koyma. Ya dostum ya, onu çıkart hemen bir. Tamam, güzel oldu. Odunla bir değiştirelim arkadaşlar. Odun kömürü diyor. Odun kömürü de bize ihtiyacımız. Bir sarı boya koyabiliyormuşuz. Hayır, koyamıyor bu. O zaman deneyelim her şeyi.
Tamam hadi dostum sen de bir çık. Güzel. Kömür aldık. Şimdi böyle bir bekleyelim. Bu nedir? Öylesine ot çıkmış arkadaşlar. Evet. Şimdi bir buraya gelelim arkadaşlar. Burayı bir kapatalım böyle. Dostum çam kapıyı bir koysana. Tamam güzel. Burada kalsın bu. Açılıyor mu arkadaşlar? Evet açılıyor. Güzel. Şimdi bu burada kalsın. Evet dostlarım biz buradan... Yok ya şeyin üzerinde canımız gitti. <laughs> Çıkalım bir buradan arkadaşlar. Beyaz yünü bulmamız lazım. İhtiyacımız olan beyaz yün. Evet dostlarım ileri istikamet gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Burada köpeğimiz de varmış. Bunu bir öldürek hemen. Al baltayı. Kafasına kafasına vur. Tamam güzel. Bize ne verdi? Bir bakalım bize neler verdi arkadaşlar. Aslında eşya yapmada yeni şeyler gelse iyi olacak. Her şeye bir bakalım dostlarım. Beyaz yün için ip lazım. İp bulmamız için de sıkıntı biraz. Etrafa bakalım, yok bir şey burada. Tamam. Şimdi biz ileri gidiyoruz. İstikamet. Yol al. Şimdi arkadaşlar yeni yerleri keşfetmemiz lazım. Çünkü eşya ihtiyacımız baya bir var. İp yapmamız lazım bir de diyor. İpi nasıl yapacağız? Böyle mi olacak acaba? Yok böyle olmuyor. İp ihtiyacını başka bir şekilde gidereceğiz demek ki arkadaşlar. Bu koyun niye ölmüyor ya? Ölümsüz gibi. Oyuna devam et bir. Kaçma kaçma, ben seni alacağım. O kadar hasarı boşa vermedim yani. Bir dakika, öldü arkadaşlar bu. Neyse önemli değil. İleri gidelim hemen. Eşya bulmadan geri dönmek yok. İstikamet marş. Bir de burada bir şey de öldü arkadaşlar. Fark ettiyseniz köpeğimiz bir şey öldürdü. Ya bir de bana karşı mı çıkıyorsun? Sen kimsin bana karşı çıkıyorsun? Ya dostum bizi öldürecek. Bizi öldürecek bu. Okey güzel. Son anda öldürdük. Evet bu iki eti de al. İhtiyacımız olacak. İstikamet alıyoruz dostlarım. Koşalım hemen, ip arayışına çıkmamız lazım. Beyaz yünümüz yok. Eksik beyaz yünümüz. Onu da bulalım bir. Tamam bunu da yok ettik. Yok olmadı. Neyse kalsın. Bu seferlik acıyorum ona. İleri gidelim dostum. Bir dakika, bunda ip üretebiliyormuşuz. Bir deneyelim. Yok ya, bundan da bir şey oluşmuyor. Kötüymüş. Ne diyelim. Devam edelim dostlarım. Buranın üstüne tırmansak değişen bir şey olacak mı? Bir deneyelim. Koş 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 koş. Hızlı bir şekilde koş. Evet. Burada bir şey var mı? Yok. Burası tertemiz. O zaman üste doğru çıkacağız mecburen. Koş dostum koş.
Hızlı butona basalım. Hemen hızlı bir şekilde tırmanalım buraya dostlarım. Heh, sonunda gizli odayı bulduk. Ama karanlık bayağı. Sıkıntı yaşayacağız. Umarım içinde bir şeyler çıkar. Umarım arkadaşlar. Yok ya, biz şimdi dışarı mı çıktık? Arkadaş desene ya. Hiçbir şey bulamadık. Evet, bunu bir kıralım. Bunun rengi biraz farklı. Tamam, güzel. Kır bunları hemen. Al bunları. Bir dakika, bu nedir? Şeker kalmışlar diyor. Gereksiz. İp yapabiliyormuşuz bundan. Bir deneyelim arkadaşlar. Bir girelim. Yok ya. Şeker çıkıyormuş. Gereksiz bayağı bir şey. Diyelim. Bir dakika, bunları bir yapalım arkadaşlar. Mavi yün. Tamam, güzel, mavi yünü açtık arkadaşlar. Koy bunu hemen. Şeker, beyaz boya. Yok, beyaz boya ihtiyacımız yok bizim şu anlık. Hemen arkadaşlar buradan beyaz yün yapmamız lazım. Tamam, iki tane beyaz yünümüz oldu. Şeker ihtiyacımız var mı? Bir deneyelim. Şekeri bir koyalım arkadaşlar. Şekerden bir şey yapabiliyormuşuz. Hayır, şekerden bir şey olmuyor. Hemen bir ileri gidelim. Son iki gün falan kaldı. Onları da tamamlasak iyi olacak. Dostum ya, güzel bir yere çıkan bir yol yok mu? Buradan ileri gitsek kayboluruz arkadaşlar. Yani meşale de yok. Ondan sonra mum da yok. Sıkıntı yaşarız oradan. İleri dostum, ileri. İstikamet, marş marş. Atla buradan. Hızlı bir şekilde koş. Senin en hızlı koşman bu mu ya? Sanki yoruldu biraz. Et versek biraz iyileşir. Hemen etlerden bir tanesi eline al. Tamam, güzel. Yemeye başla. Tamam. Hepsini bir fullleyek arkadaşlar. Ondan sonra yolumuzu alırız. Okey. Son bir tane kaldı. Ona da gerek yok arkadaşlar. Çık buradan. Bir dakika, oradan denize çıkıyor. Buradan girmemiz saçma olacak. Atla. Atla, tamam, çıktık çok şükür. Şimdi nasıl çıkabiliriz? Bir dakika. Hemen taş elimize alalım arkadaşlar. Kırık taş. Tamam, güzel, atla. Evet, çok şükür çıktık buradan da. İleri gideceğiz mecburen, ne yapacağız? Değişen bir şey de yok zaten. Bu en üst dağa çıkalım mı acaba arkadaşlar? Çıksak iyi olur mu bilmiyorum. Burada lav varmış. Lavdan kurtulak bir. Koyun da varmış arkadaşlar. Koyunu keselim mi acaba?
Kes kes. İhtiyacımız yok koyuna zaten. Bir sürü koyun varmış ya. Koyun cenneti. Desenize bir sürü et burada var. Oo, beyaz yün çıktı. Güzel. Demek koyunlarda beyaz yün çıkıyor. O zaman süper arkadaşlar. Ya ölmedin bir türlü, gitmedin ya sen de. Güzel. Bu yünü de al bir. Güzel. Şimdi yünü aldık ama başka bir yünmüş. Bu koyun bulmamız lazım. Koyun koyun. Koş koş, koyunlara doğru koş. Atla buradan. Bir koyun daha varmış burada. Keselim bunu da hemen. Güzel. 4 yünümüz doldu. Yatak yapalım arkadaşlar hemen. Yatak. Beyaz yatak ama işte tabii ki şey sıkıntımız var. Hemen bunu da bir koyalım buraya. Tamam, güzel. Şimdi yatağımızı yapabiliriz. Evet. Tamam, meşe kalaslar lazımmış. Onu da hallederiz olsun. Hemen girelim arkadaşlar. Bunu bir dönüştürelim. Tamam. Beyaz kalaslar. Bir dakika arkadaşlar ya. Kalasları nasıl yapacağız? Heh, çam kalasları. Okey, güzel. Yatak şimdi yapabiliriz. Beyaz yatağımız hazır. Sarı yatak için sarı şey lazımmış. Ama biz beyaz yatağı yapalım. Güzel, yatağı da yaptık arkadaşlar. Şimdi ileri istikamet. Burada bir yol var arkadaşlar. O yola gitsek mi acaba? Bir dakika, bu zombileri bir keselim. Gelme bak, gelme gelme. Bana doğru gelmeyin. Bana doğru gelmeyin lütfen. Bana doğru gelmeyin. Bana bulaşmayın. Ne yaparsanız yapın, bana bulaşmayın. Silahımız olsaydı var ya, bu ikisini hemen ikide bir keserdik. Baltamız da bitti bunlar yüzünden ya. Ölmüyor da. Ölse bir dert, ölmese bir dert. Hadi dostum ölsene. Tamam, güzel, bu da öldü. Okey, gidelim hemen dostlarım. Evet, karanlık odaya giriş yapmaktayız şu anda. Elimize bir balta alabilir miyiz acaba? Balta var mı bizde? Yokmuş. Önemli değil. Hemen kır bunu. Bundan sonra yukarı atla. Bir dakika ya. Cadı tarafından büyü... Ya cadı var mıydı orada? Ama cadı yoktu ki. Bunu da kır hemen dostum. Okey, şimdi istikamet evin içine arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ev ne taraftaydı dostum? Ev, ev. Evi kaybettik. Ev biraz ileride olması lazım. Umarım oradadır.
Evimiz kayboldu. Evimiz. Hemen eve doğru gidelim. Bizim yatağı da bir yapalım arkadaşlar. Zaten kıştayız zaten. Soğuk. Soğuk hava. Koş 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 koş. Yağmur yağıyor. Islanacağız, her yer ıslak olacak. Koşmamız lazım dostum. Koş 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 koş. Heh, tamam güzel. Geldik evimize doğru arkadaşlar. Yatağı al. Ser buraya doğru. Ya dostum yatağı sersene, ne yapıyorsun? Evet. Yatağı ser hadi. Güzel. Şimdi. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Sadece geceleri uyuyabilirsin. Tamam. Geceleri uyuyabiliriz demek ki. Son bir beyaz yünümüz kalmış. Burada da bir kendimize meşale yapsak iyi olacak. Gel buraya doğru, doğru hemen. Buradan meşaleyi nereden yapabiliyorduk? Diğer taraftaydı galiba. Evet, diğer taraftaymış arkadaşlar. Gir buraya meşale yapma yerine. Alt doğru. Heh, meşale. İki sopa lazımmış. Hallederiz dostum, hallederiz. Tamam, güzel, sopayı da hallettik. Şimdi kurabiliriz. Şimdi ne istiyor? Meşe kütüğü. Ya dostum bunlar bitiyor. Meşe kütüğü nereden çıkıyor sende ya? Meşe kütüğü hemen yapalım. Çam kalaslar ama bu meşe kütüğü istiyor. Sıkıntı arkadaşlar. Sıkıntı. Neyse, önemli değil. Başka şeyler de yaparız. Hemen deneyelim arkadaşlar. Bundan bir şey olmuyor. Evet. O zaman sarı yün de yapabiliyormuşuz. Sarı yün de hemen yap bir. Okey. Bakalım etrafa. Bu beyaz halıyı yapsaydık bayağı iyi olacaktı ama beyaz yünümüz eksik farkındaysanız. Beyaz yün bir tane yapalım hemen. Hızlı bir tane güzel yaptık buradan da. Kum taşı. Kum taşı da yapsak güzel olacak. Merdiven, kum taşından merdiven yapabiliriz. Okey. Bir bakalım daha neler yapabiliyormuşuz. Al tabi gel. Bundan sonra şeker de yapalım arkadaşlar bir. Burada ne var? Örümcek gözü ya. Ay dostum bu nedir ya? Örümcek gözüyle biz ne yapacağız? Evet dostlarım bakalım. Beyaz yok taşmış arkadaşlar o. Güzel, bunu da bir yapalım. Ondan sonra bakalım tahtaları bir arayalım arkadaşlar. Tahta yapalım hemen. Çam kalasları. Okey.
Bas buraya. Son bir tane. Okey, güzel. Şimdi arkadaşlar evimizi biraz... Ya dostum bu bayağı bir küçükmüş. İhtiyacımız değil bu artık. Bir bakalım nereye yerleştirebiliriz buraya doğru. Çam kalasları bunu da yapabiliriz arkadaşlar. Yatağımızın yerine. Son bir tane kalmıştı ama ya. Yok, böyle kalsın. Böyle güzel oldu arkadaşlar. Evet, böyle güzel oldu. Yatağımızın yeri güzel. Evet arkadaşlar, şimdi buraya ne yapabiliriz? Bir bakalım. Bloklarla kapatabiliriz aslında burayı. Ama hangi bloklar olsun? Kum taşı mı acaba olsun ya? Evet, kum taşı ya da taş olsun arkadaşlar. Böyle olsun burası. Güzel. Yok ya, hatta böyle yapalım. Burayı bir kır. Hızlı bir şekilde al bu parçaları. Böyle kapının önüne yapalım arkadaşlar. Evet, güzel oldu. Şimdi taşlarla kapatacağız burayı arkadaşlar. Al eline taşı. Koy buraya. Yok, yanlış yere koyduk. Buraya koyacaksın, bak buraya. Koymuyor arkadaşlar oraya doğru. Kapatalım burayı arkadaşlar. Ya dostum yanlış yere koyuyorsun ya. Oraya koyma lütfen. Oraya koyma. Galiba bunlar yüzünden yapamıyoruz. Bunları kır hemen. Tamam, oldu arkadaşlar. Kapandı burası. Yeni evimiz hayırlı olsun. Aç buraya hemen, kapıyı aç. Dostum yatağı çok kötü yere koymuşuz. Yatak çok kötü yerde. Yatağı kır hemen. Burayı da bir kır. Evet, şimdi al parçaları. Bunu da kır hemen. Yok ya, bu baya bir geç kırılıyormuş. Yatağı hemen tekrardan yerleştireceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tamam, kırıldı. Okey. Şimdi yatağı bir elimize tekrardan alalım. Bunu da bir kırak. Bir dakika. Elimize şey alarak daha hızlı kırabiliriz. Son 2 saniye. 2, 1, 0. Okey, tamam. Yatağı al bir. Yatağı kur buraya. Hadi dostum ya. Yatağı kursana bir. Niye yatağımızı kurmuyorsun şimdi? Tamam, güzel. Şimdi yatağı kurduk arkadaşlar. Böyle tahtalar da burada kalsın. Güzel oldu. Sevimli oldu. Sevimli oldu. Evet. Şimdi böyle evimize bakabiliriz. Güzel odamız da oldu. Burayı da bir kır hemen. Burası bizim için böyle yapsak arkadaşlar daha güzel oldu. Evet. Daha güzel, daha da pratik oldu. Neyse dostlarım, bölümü burada bitiriyorum. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.